Çine'nin dağlarına geldik. Bulunduğumuz yer Eski Çine'nin dağları ve buralar aslında zeytinliklerle kaplı tepeler, dağlar. Şimdi hemen bulunduğumuz yerin aşağısında siz de görüyorsunuz iki tane kepçe var. Bunlar biraz önce çalışıyorlardı ve bu bölgedeki zeytinleri, zeytinlikleri keserek güya zeytinliklere yol yapıyorlar. Çünkü Gökbel göleti bu bölgedeki yolları yutmuş ve yurttaşların, işte köylülerin zeytinliklerine ulaşabilmesi için bu şekilde bu araziyi yok ederek, zeytinlikleri yok ederek yol yapıyorlar. Tabii zeytinliklere ulaşmak için zeytinleri keserek, zeytinleri katlederek yol yapmanın mantığını da sizlerin düşüncenize bırakıyorum artık. Yani bir tarafta zeytinler var, 100-150 yıllık zeytinler. Bunlar yeni zeytinler de değil. Öbür taraftan da böylece vahşi bir şekilde doğayı yok ederek, zeytinleri katlederek yol yapıyorlar. İşte biz bugün burada bu olayı çekmeye çalışacağız ve sizlere aktarmaya çalışacağız.
İşçilerin işleri.
Bunlar işçiler mi bunlar?
Dereyi kapatıyorlar, dolduruyorlar.
Ben Erkan Kıvrak, Çine'de zeytin işiyle uğraşan bir köylü, işçi.
Hı hı.
Burası Eski Çine Köyü, Gökbel Barajı mevkii.
Baraj çok yakın buraya, evet.
Baraj yakın, evet yakın. Buradan zeytin arazilerine yol yapıyorlar. Yolun genişliği 8 metre.
8 metre.
8 metre kamulaştırmış devlet. 8 metre yerde zaten zeytinlerin 1000 yıllık zeytinlerin yarısı şu anda söküldü. Şu karşıya geçecek. Şu karşıda komple 8 metre şu gördüğünüz karşı o zeytinler komple sökülecek, kırılacak yani.
Hı? Bu tepenin yamacından geçip öyle mi?
Evet, ta karşıya geçecek.
Şu karşıdan, ha, kayaların oradan.
Şu kayaların altından 8 metre düşün yani. O zeytin ağaçlarını düşün.
Hmm.
Sen buraya yol yapsan ne olur, yapmasan ne olur.
Evet.
Zaten yar olacak, uçurum aynı böyle uçurum olacak. Bu zeytinin bir şeysi de kalmayacak. Buraya bir traktör yolu yeterliydi. Yani 2-3 metrelik bir yol yeterliydi buraya. Bir katliam var. Şurada şu ağaçlara bak. Bu ağaçlar kaç yıllık biliyor musun? Şu ağaçlar. Tarihin bilen yok bunların.
Evet. Eski ağaçlar bir de şey verimli ağaçlar.
Yani tarihin verimli ağaçlar. Tabii canım.
Üzerlerinde de zeytinler var.
Tabii tabii. Bizden sonra gelen nesil de bu işi yapacak adam da yok. Bunlar tabii o şey uzun bir hikaye, onlara girersek ta köylerdeki okulların kapatılmasına kadar gideriz.
Hı hı.
Yani köydeki köylerin boşaltılmasına kadar gideriz yani. Yani genç yeni gelen nesil bu işi yapmıyor.
Evet. Zeytinciliği yapmıyor mu artık?
Ya görmüyor ki.
Hmm.
Görmüyor. Yani zeytinciliği görmüyor yeni gelen nesil. Köyde okullar kapatılmasaydı, bilmem ne olsaydı köyde kalacak çocuklar. Zeytini de görecekti, hayvancılığı da görecekti, her şey. Üretim olmayan yerde hiçbir zaman ne ekonomi canlanır, ne işi olur.
Evet.
Yani dışı bağımlı olursun. Yerde bunları cezasını çekeriz. Nasıl sel basıyor bir yerlere, 18 kişi ölüyor, bilmem ne ölüyor.
Hmm.
Bir şekilde doğa katliam, yani doğa intikamını alır yani.
Biz oğlum böğün buğda ekmek verdiler buğdayız. Burası bitti mi başka dağdayız.
He.
Bizim işimiz bu. Başka edecek bir şeyimiz de yok.
İşçi sıkıntısı var diyor arkadaşlar.
İşçi sıkıntısı zaten var. Herkes iş işlemiyor gari şimdi.
Hmm.
Herkes evde yatacak, hazır yiyecek varsa yoksa oturacak yine acı. Acım ben devlet ekmek vermiyor diyecek. Biz yövmiye alıyoruz.
Yövmiye. Ne kadar yövmiyeler?
Bizim 250.
250.
Ha.
Tabii. Erkekler ne kadar onu bilmiyoruz tabii. Biz 250. Hafta başı geldim biz paramızı alırız.
Ha, kedirgen.
Ne o? Niye taktınız onu?
Akşam önümüzü çıktı.
He.
Pişirip yiyeceğiz.
Şey buraya takmışsınız. Nasıl oluyor onu? Nasıl pişiriyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Göster Ayder.
Söylesene canım.
Nasıl pişirecek aynı. Yemek yapıp yiyeceğiz akşam.
Yani şey mi? Üstüne yumurta mı kırıyorsunuz?
Evet, yumurtayla soğanla yiyeceğiz akşam.
Yoğurt mu? Yumurtayla.
Tabii bulabilirsek işten.
Kedirge.
Önümüzü geleni alıyoruz biz.
Evet.
Zeytin geldi mi zeytin. Kedirgen geldi mi kedirgen.
Yani şöyle kıyaslarsak bu sene ekonomik olarak zorlandınız mı?
Zor zor. Akşam aldığımız sabah değişiyor fiyatı.
Evet. Seçimlerde ne olacak peki? Sence?
Bizi halk bilecek. Bir bize olmaz o herkes bilecek onu. Zorluğunu biz çekiyoruz.
Yani sizden ucuza alıyorlar, pahalıya satıyorlar.
Evet. Marketleri gibi alabiliyor muyuz?
Hmm.
Ama bizim elimizde para yapmıyor. Marketleri
Bunlar vardır, 200-300 tane senelik vardır. Ama bu zeytin yağından biz zeytinyağından oluyoruz. Ama bu zeytinyağı şifalı, her derdi devalı. Bu zeytinden vazgeçilmez, bu işlerden vazgeçilmez.
Bundan var mı sende bundan? Bundan var mı sende?
Yok, benim zeytinler de Erkan işte.
Öyle mi?
Yok.
Geçen haftaki cuma günü öğlenden sonra girdi. Hatta o gün yağış vardı.
Haber verdiler mi size?
Bize hiçbir şekilde haber vermediler.
Hmm.
Üzerinde aynı bu şekilde yüklü bir şekilde mahsulüm vardı üstünde.
Evet.
Ağaçlarımı kökleyebilirdim de. Ağaçlarımı silkebilirim de. Kamuya ait olduğu için, devletin
Şimdi bura kamulaştırılmış galiba.
kamulaştırma yapıldığı için benim hakkım olmadığını söylediler.
Hmm.
İstediğimiz şekilde girebiliriz dediler.
Hmm.
Bu şekilde söylediler. Onlarla bayağı bir tantan ettik, kavga ettik. Ağaçları niye şey yaptınız diye söyledim. Ama hiç dinletemedim yani. Hiçbir şekilde dinletemedim.
Kaç tane ağacınızı kestiler?
Valla ağacımız sağlam, hemen hemen toplam 30-40 tane sağlam. Nasıl desem size ben?
Şu ağacın belinden daha da büyüktü o ağaçların belleri. Yani kendi belim kadardı.
Kalın.
Bir başından çıkan
Kalın ağaç. Evet.
Daha toprağın altında kalan ağaçlar var.
bir zeytin çıkıyordu.
Hmm.
3 çuval zeytin çıkıyordu maşallah subhanallah.
Hmm. Hmm.
Çok güzel zeytin veriyordu. O ağaçlarım hep gitti.
Evet.
Onlar ben dikerdim. Bak Ahmet abi de gördü. Buralarda çok çok geniş alan var. İsteseydim ben onları buraya dikerdim.
Evet.
Sağlam kökleselerdi kökleyebilirlerdir de. Kırdılar geçti. Kırdılar geçtiler. Ne mahsulümü almaya fırsat verdiler, ne zeytinimi kökletmeye. Haberim olmadan girildi zaten. Karşıya hep zeytinlik yollar gidecek. Komple hep zeytin yolu. Böyle karşılardakiler hep zeytinlik.
Ama
Zeytinliğin içine gitmek için zeytinleri keserek yol yapılır mı ya? <laughs> Nasıl bir şey bu?
Bu şekilde yapacaklarmış. Yolların içerisinde ağaçları şey yaparaktan.
onların hiçbir faydası olmayacak.
Bir tek itirazı ben yaptım abi.
8 metre.
Evet.
Bak onca gelmiş olduğumuz devlet su işleri olduğu alandan çıkarken, o köprüden çıkarken ta bu karşılara kadar olan yerde hiçbiri itiraz etmedi.
Ahmet abi
Mahkemele bir tek ben itiraz ettim. Mahkeme davasını ben açtım. Bir tek kişi benim ya.
Hmm.
Bir tek Allah'ın kulu yok arkamda. Şimdi ağlıyorlar. Geçen günü ağlamış bir tanesi ağaçtan gidecek diye. Niye itiraz etmedin?
daha şu anda girsinler de onları da görsünler.
Heh. Canın yanacağını biliyordun.
O zeytin
Bu ağaçlar da çok verimli ve eski ağaçlar değil mi?
Benim ağaçlarım, aşağıdaki ağaçlarım buradan daha da verimli.
evet.
Hmm.
Benim onlar bel kalınlığında. Kazıklara kadar olan araziye, yani kamulaştırılmış olan yere kadar olan yere dokunulmayacağının dün sözünü verildi.
Hmm. Hmm. Hı hı.
Ama bu daha önceden yapılması gerekiyordu. Geçenlerde oradan jandarmanın geldiği günden girdi Erkan abi.
Hı. Jandarma geldi oraya işte pazar gün.
Benim psikolojim bozuldu zaten.
Pazar gün.
Pazar günü müydü?
Pazar günü.
Pazar günü sizin araba koyduğunuz yere şurada geniş bir
Hı.
Geniş diyor ya oradaki ağaçları
yer var. Orada 10 tane ağacımı kasıtlı bir şekilde, hiç gereksiz bir şekilde bir şeyden dolayı ya, öfkeyle bir de
pazar gün. Söylediğimiz halde. Hı.
Hı.
atışmadan dolayı inadına ağaçlarım gitti.
İnadına. Hı.
Orayı görmüşsünüz zaten, topraklar aldılar zaten.
Gördük gördük oraya yakın.
Güzelim yerimi harcadılar. Jandarma da dedi ki bana, köklememe izin ver, dokunmayın dedim.
Hı.
Bir gün müsaade verin dedim. Jandarma asla, kesinlikle dedi müsaade yok sana dedi.
Ben
Başındaki mahsulü almama dahi müsaade vermedi. Jandarma başında dikeldi çünkü.
Nereye gitti o ağaçlar?
Orada köklendi işte, yolun üstünde gördünüz.
orada yolun kenarında toprağın altında kalan, toprağın altında kalan var.
Toprağın altına kaldı değil mi bir kısmı?
Toprağın altında kalana bakan, oraya kökleyip kökleyip attıklarına bakan.
Alan var. Toprağın altında. Oraya doldur şey yap attılar.
Ya yaktılar ya, benim ciğerimi yaktılar.
Evet.
Benim ciğerimi yaktılar.
Yani sizin sonuçta geçiminiz bu. Bir de hani herhalde atadan dededen kalma bu ağaçlar.
Dedemden kalma, dedemden kalma derken nenemin, annemin annesinden kalma, onun da anasından kalma.
Dedenizden kalma. Hmm.
Buraya 90 tane ağaç dikmiş dedem.
Onları yetiştirmiş yetiştirmiş. Tabi delceyebilirsiniz. Çallağın içince çıkar büyütür. Zaten Erkan abi bir tane bir kelime yaptı. Eğer dedem sağ olsaydı zaten bunlar öldürürdü. Buraya sokmazdı. Biz mirasçıyız. O dediği doğru Erkan abi. Çünkü o yetiştirmiş. Dedem yetiştirmiş bunları hep.
Evet.
Biz yetiştirmedik.
Satması basittir.
Ama dedem olsaydı rahmetli bunları buraya asla. Bu adamlar şahit, ben 3-4 gündür ne yemek yedim ne uykum var. Sabaha kadar uykusuzluktan ben uyuyamadım bile. Uyuyamadım çünkü yemek iştahımız yok. Anca anca dün birazcık sevindim buradaki ağaçlar gitmeyecek diye. Kamulaştırmanın içerisinde olmasına rağmen oradaki ağaçları ellemeyeceklerini söz verdiler. Oradan yardımcı olacaklarını söylediler. Diğer türlü kepçecilere kalsak, taşeron firmaya kalsak oralarda gidecek.
Buraya bir tepe alacaklar komple.
Komple o tepeyi sıyıracaklarmış.
Çok kötü olacak.
Karşı daha berbat olacak abi.
Karşı çok kötü olacak bak. Şu karşı o kayanın altından 7 metre yol geçecek. Şu ağaçlar komple
Annem zaten psikolojisi onun da sıkıntı giydi de. Ona pek fazla şey yapmıyorum da.
Evet.
Böyleydi bak ağaçlar abi hep aşağıdakiler. Böyle güzelim büyük ağaçlar. Çok büyük ağaçları. Çok çok büyüktü.
Ne kadar bunun kamulaştırma bedeli verdiler?
Ya dölümde 12'şer bin lira para verdiler abi. Nalet olsun. Parayı istemiyoruz biz dedik. Yeter ki girmeyin. Biz para taraftarı değilik dedik. Değiliz ya. Gene de değildim ben. Verdikleri para bana 100 milyar para ya. 99 bin küsür.
10 milyar.
Kendi hani kazancımız değil. Nenemiz dedemiz kaç senedik etmişler bunlara. E işte kıymetini bilmedik baksan yol mahvetti bize yol.
Kaç yıllık ağaçlardı teyze?
Ne bileyim gari nenelerimiz dedelerimiz kaç senelik daha. Ben bildi bileli bu ağaçların içinde böyle yaşıyorum. Böyle topluyorsun, diplerini topluyoruz. Daha önce dedelerimiz nenelerimiz zamanında onlar aşılamış.
Ağacın güzelliğini görüyor musun?
Tabii biz de aşılattırıyoruz olanlar da.
Hı hı.
Onlar çoğuna bu kocaman ağaçlar onlar aşılattırıp durur.
Senin belin 2.
Onların ellerinin yemeği var. Onlar.
Şu arkadaki ağaç bayağı bir eskiye benziyor.
İşte aynıydın bu ağaçlar. Yoldan geldiğiniz ağaç, o yollar bütün böyleydin.
O ağaç 350-400 yıllık rahat var.
Şu ağaç.
Aynen vardı, vardı, vardı. Mahvettiler bize.
Bayağı da daha gideceklermiş yani. Ne kadar bir kilometre var mı gidecekleri yer? Daha çok mu?
Ne bir kilometresi abi.
Yapma ya.
Ne bir kilometresi abi. Karşısı komple, karşıyı komple geçecekler.
Şu dağı geçecekler öyle mi?
O dağları geçecekler ta böyle dağın eteğinden eteğinden böyle dolaşacaklar komple.
Zaten baraj zeytin bırakmadı.
O geldiğiniz yollarda bütün zeytinler dolup dururdu.
Değil mi? Oralar hep zeytin şeydi.
Hep böyle zeytindin o. Bak ne oldu şimdi? Yol yap veriyor siz de yola. Zeytin yok ki sen yol yapmıyorsan ne edeceğim ben size yola?
Ne yapacağım ben yolda zeytini kes.
Zeytin olmayınca o girdiğiniz geldiğiniz yollar hep zeytindin. Adamla bir biz değil. Herkesin zeytini böyle oldu da bizi daha mahvettiler. Biz daha mahvolduk. Bizim zeytinin içi daha mahvoldu. Şimdi bile o adamla o işten tepeden çat da vuruyor.
Evet.
Tepeden vurma. Adam kökle, madem bir yatı bir kenara ekeceğiz eksin adam. Anlamıyorlar ki aşağıdakileri.
Evet.
Anlamıyorlar.
Zaten anlamıyor zaten ya. O taşeron zaten anlamıyor.
Anlamıyorlar. Anlamıyorlar. Bak bizim tepelerde boş yerlerimiz var. Onları ekerdik biz bunu. Ben parayla ne işim var? Para geldi geçti. Sen bana 1 milyar versen ben bir ağaca yine vermem ben.
Değil mi yani?
O ağaç her sene gelir getirecek. Her sene. 100 milyon para verdiler. 100 milyon, 100 milyon değer. Onda mahkemelik olduk da kaç sene değil. Öyle. 55 milyar mı verdiler dedi ki?
52 milyar lira.
Ha, 52 milyar pişmişlermişmiş.
52.
Meşhur olalım.
Şu ağacın seviyesindeki kalınlığa
Ben de meşhur oldum.
Bu yaştan sonra
ulaştığı zaman abi
Oldu işte.
Şunu, şunu.
delce bu şekilde
Ölmeden önce bir meşhur olurum.
televizyonlara çıkacağız galiba bu yaştan sonra.
seviyeye ulaşırsa ondan sonra biz onu
Hı.
Hadi çıkarmam ben televizyonlara.
aşılama yapacağız. Aşıladıktan sonra 3 yıl sonra verime başlayacak.
Ayıp ya.
Bak 3 yıl sonra daha verime başlayacak.
Aşıladıktan 3 yıl sonra. Hı.
Küçücük bir kalemden büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek.
Evet.
5 sene sonra, 10 sene sonra devasal bir ağaç olacak.
Daha o delcanın aşılanma zamanı çok daha çok.
Onun aşılanması daha çok.
Hı.
Daha nerede büyüyecek. Şöyle şu hale gelecek. Ondan sonra kellesini keseceksin, aşılayacaksın. Aşıladıktan sonra bir 3 sene sonra meyve verecek.
Ben Çine Yaşam Platformu Sözcüsü Ahmet Uslu. Burayla ilgili pazar günü haber aldım. Telefon açtı köylü zeytin sahibi Fatih. Ve o haber üzerine buraya geldik. Bu vahşeti gördük. Burada zeytinler üzerinde meyvesi varken köylüye müsaade bile edilmemiş. Kırıp döküyorlar. Oysa köklemeyi bile şey yapmamışlar yani. Onu bile müsaade vermemişler. Bu bir kıyım. Ben burayı kıyacağım demektir bu. Yok edeceğim demektir. Bunun başka tarifi yok. Buralar Çine'nin zeytin ormanlıkları dediğimiz bölge buralar. Buralarda zeytinler az önce Fatih arkadaşımız da söyledi. İlaç gübre verilmez. Burada doğanın kendi ekosisteminde bu ağaçlar gelişir, zeytin verir. Yazın yağmur yağarsa, Eylül'de, Ağustos'ta yağmur yağarsa daha fazla verim verir. Yağmazsa, kurak geçerse biraz zayıf verim verir. Ama burası binlerce yıl hiç modası geçmeyecek bir fabrika. Bu zeytin ormanları gördüğünüz yer. Bu fabrikanın yaşı, şeyi, ömrü Şey sınırsız, sonsuz. Sonsuz bir fabrika. Ülkemiz gıda sıkıntısı çekiyor. Mesela Ukrayna Savaşı'nda bunu gördük. Bir gemi yağ 15 gün geç geldi diye ayçiçek yağı kara borsaya girdi. Vatandaş yağ bulamadı. 15 gün bir gemi yağın geç gelmesi nedeniyle. Oysa biz kendi topraklarımızda bu zeytinyağı fabrikalarını kendi elimizle yok ediyoruz. Böyle bir devlet politikası olamaz, olmamalı. Bunu kesinlikle bu şeyleri kınıyorum. Gördüğünüz gibi zeytin ormanları önümüzdeki hafta 3-5 gün sonra orada yine binlerce ağaç bu yol nedeniyle yok olup gidecek. Bunları artık yani çözüm üretmemiz gerekiyor. Halkımızın sahip çıkması gerekiyor daha fazla. Herkes Fatih arkadaşım gibi olsa, gerçi bana geç ulaşmış ama biraz daha erken ulaşsa burada bu kıyımı kurtarmanın yolunu bulabilirdik. Tüm halkımıza ağaçlarına, topraklarına, su kaynaklarına sahip çıkmaya çağırıyoruz. Yol direkt tepeye doğru çıkacak. Şu zeytinler komple gidecek.
Şu karşı tepeye.
Ha.
Kadar istimna olup burası. Şöyle istimna olup bak. Daha geriye doğru gidiyor daha böyle. İstimna. Sizin girdiğiniz yer var ya temin hani yüksek bir tane yer yapılıp buru. Ondan sonra buraya giriyorsunuz zaten duvarın dibinden. Aynı orası gibi olacakmışmış burası.
Zaten bizim geldiğimizde buralardaydı iş makineleri, buradaydı.
Bu Bizans Kalesi diyorlar.
Evet hocam, çekimleri bitirdik. <laughs> Burada Kapanışı yapalım.
güzel bir yerdeyiz.
Evet, çok güzel bir yer. Eski Çine'nin üzerinde.
Evet.
Şimdi bizim izleyenlerimiz ya bu Çine'den çıkamıyor bu adam <laughs> programı Çine programı gibi oldu diye düşünüyorlardır.
Evet.
Hakikaten de Çine'den çok program yapıyoruz ama gerçekten bu bölgede çok ciddi sorunlar var ve her hafta biz başka bir sorunla karşılaşıyoruz. Şimdi daha bu anonsun hazırlıklarını yaparken hemen arkamızdaki dağda çok büyük bir patlama sesi geldi. Dinamit muhtemelen arkadaki madenlerden patlama sesi geldi. Bölgede sorun çok. Bugünkü sorun işte bu zeytinliklerin içerisinden geçen yolla ilgiliydi. Kısmen Fatih Bey'in bazı ağaçları kurtulmuş ama diğer ağaçlarda kesilenlerin dışında ciddi bir ağaç katliamı, zeytin katliamı olacak gibi görünüyor.
Evet. Daha yeni başladı oradaki çalışma. Yani biz başını görüyoruz şimdi orada. Onun devam edecek belki 3-5 kilometre bilmem yani o zeytin ormanlarını yararak gidecek o yol. Birçok zeytin ağacı orada katledilecek. O belli yani.
Fatih Bey'in dediğine göre yani bu köyden de çok sesini çıkaran yokmuş kendisinin dışında. Hakikaten o bölgede insanlar neden sesini çıkarmıyorlar? Yani o kadar güzel zeytinler, o kadar verimli zeytinliklerin arasından 3-5 kuruşa kamulaştırılarak. Yani köylüler neden tepki göstermiyorlar? Neden tepkisizler hocam? Yani çekiniyorlar mı? Yok gücümüz yetmez diyorlar. Yok zaten çok yoksullar ve o para bile onlar için önemli mi?
Şimdi köylülerde son 2-3 yıldır biliyorsunuz sistem devlet baskısı arttı. Artık sesini çıkarma diyorlar. Sesini çıkarsan işte Fatih Bey anlattı, hemen jandarmaya götürürüm sana. Böyle bir korku iklimi yaratıldı Türkiye genelinde. Aynı korku iklimi tabi buralarda da geçerli. Köylüler işi gücünde şu anda. Tam zeytin hasadını yapıyorlar şu anda. Şimdi jandarmayla uğraşacak zamanları yok, şeyleri yok. Yani bir de herkes bireyselliği de var. Kendi derdine düşmüş durumda ekonomik sıkıntılardan kaynaklı. Herkes günü kendisini kurtarmaya, günü kurtarmaya çalışıyor. Onun da etkisi büyük.
Kendi topraklarımızda işte böyle geniş arazilerdeki zeytinleri biz böyle katledersek, böyle acımadan vahşice yok edersek gıda sıkıntısı çekeceğimiz aşikar. Zaten kuraklık da var.
Evet.
Kuraklığın etkisiyle yani zeytinsiz, yağsız, işte şehirlerde şimdi insanlar işte 100 lira oldu zeytin diye bağırıyorlar. 100 değil 200 de 300 de bulur böyle olursa, bu katliamlar böyle devam ederse. Ne yazık ki onları yaşayacağız yani. Önemli olan buradaki Çine'deki zeytin katledilirken sadece Çine'nin değil Türkiye'nin sorunu olduğu ve dünyanın sorunu olduğunu da unutmayalım. Yani her yerden buna ses yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz tekrar. Gerçekten de kuraklık demişken hemen arkamızda görünen barajın içinde bir avuç su var. Barajda yaşayan balıklar, su canlıları varsa ancak belki de onlara yetiyordur. Bu bölgede ciddi bir kuraklık var. Bütün ülkede aslında çok ciddi bir kuraklık var ve biz henüz bunun farkında değiliz. Maalesef başındayız. Bilim insanları da bunu söylüyor. Yıllardır aslında söylüyorlar. Çok ciddi bir kuraklık bizi bekliyor diyorlar. Küresel ısınmayla birlikte ve yanlış su ve tarım politikaları nedeniyle bu kuraklıktan en çok etkilenecek ülkelerden birisi de maalesef Türkiye. İşte o kuraklığı biz burada canlı canlı görebiliyoruz. Gökbel Göleti'nde bir avuç su kalmış ve bu bölgede çok ciddi bir kuraklığın izlerini şimdiden görmek mümkün. Evet, yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.